Allah, hayırdır Halil Efendi? Kırdın kapıyı ya. Hocam acil bir mesele var. Hemen dini nikah kıymanız lazım. Niye bana geliyorsunuz canım? Belediye melediyeye başvursunlar işte. Resmi nikah başvurusu yapıldı. Şu an acil dini nikah kıyılması lazım. İmam nikahı. İmam nikahı, İmam nikahı mı? Gençler Evet hocam. Halil ben Efendi. Benim yalnız bak bu çocuğu hiç gözüm tutmadı. Gözümüzü bir tuhaf bakıyor, kenafir gözlü derler ya o misal. Yarın öbür gün kızı böyle ortada bırakıp kaçar gider. Ben onun vebaline giremem, kusura bakma. Ben kıyamam abi nikah. Olur mu hocam? Ben bu gençlere keyfilim. Tanımasam bize getirir miyim? Haa, tanıdık mı? Böyle söylesene veya... Ha, hayırlı olsun gençler. Sağ olun hocam, çok sağ olun. Ya hocam, bazı hocalar diyor ki... Nikahın resmisi gayri resmisi olmaz. Nikah nikahtır. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz hocam? Ha, evet. Aferin abi Bazıları öyle diyor bazıları da diyor, Öyle de olmaz diyor. Demek ki ne, aralarında bir fikir ayrılığı var. Hal böyleyken de benim bu nikaha kıymam caiz değil yani. Kusura bakmayın ben kıyamam. Hocam. Ne olur yardım edin bize. Ocağınıza düştük hocam. Ya kardeşim. Pardon hocam. Şunları bir tane kıyasanız. Sevenlerin. Arasını yapsanız, üzmeseniz. Arif'im, şimdi sana bir kıyacağım ben burada var ya. Nasıl isterseniz Hocam, durum bu kadar acil olmasa... ...sizi böyle zor durumda bırakmazdık. Ama genç kızımızın akrabası, benim yakın arkadaşım. Benden çok rica etti, onları evlendirelim diye. Halil Efendi. Sen bir yer bakayım benimle şöyle. Ya Halil Efendi, kıza bir lafım yok zaten. Tek başına gelsin her türlü nikahını kıyayım. Ama benim oğlanı gözüm tutmadı diyorum. Niye beni anlamıyorsunuz ya? Anlıyorum hocam, anlıyorum da... ...bu gençler birbirine sevdalılar. Kızın ailesi başlık parası için yeşi geçkin biriyle evlendirmek istiyor. Oğlan sevdasını peşine düşmüş. Kızı köyden kaçırıp buraya getirmiş. Eğer bu imam nikahını kıymazsak... ...kızın ailesi bunların peşine bırakmayacak. Maazallah, o zaman bu iş uzar. ...kızın ailesi peşini bırakmayacak derken. Ya Halil Efendi, nereye düştüm ben ya? Alengirli iş ne varsa hepsi beni buluyor ya. Efendim hocam? Yok bir şey. E, tamam. Şevket. Sen ne içeri al. Tamam, ben nikahlarını kıyarım onları. Tamam. Yalnız hocam, nikahın geçerli olabilmesi için en az iki şahit gerekir. E, tamam işte. Şevket var, ben varım. E, Hicabi de gelir. Hallederiz biz bu işi. Zaten işimiz acil diyorsun. Ben hemen nikahlarını kıyar yollarım. Hadi sen bekleme sokta git. Tamam hocam. Allah razı olsun hocam. Allah razı olsun. İyi akşamlar hocam. İyi, iyi akşamlar, iyi akşamlar. Hadi senden de razı olsun. Hadi geç abi geç. Geç şirket geç. Evet gençler. Ee, Nikahınızı kıyacağız. Kıyacağız da. Ben öncesinde böyle bir, bir kaç soru soracağım size. Daha önce. Hiç dini nikah yaptırdınız mı? Hayır hocam. O zaman ilk defa evleniyorsunuz. Evet hocam. Peki hiç böyle bir nikahta şahitlik ettiniz mi bakayım? Hayır hocam. Kızım sen niye hiçbir şey söylemiyorsun? Bak eğer yani razı değilsen işe gerçekten vazgeçebiliriz yani hiç sorun değil. Hı? Yok hocam. Ben seviyorum. Seviyorsun. Ta, o zaman kıyacağız mecburuz ha. Hayır zaten nikahda rıza şart. He? Ne Ne icabı? Hocam diyorum ki gönül rızası şart olması gerekiyor. Nikah için. Hicabi. Buyurun. Hı. Sen daha önce hiç nikah kıydın mı oğlum? Hiç nasip olmadı hocam ya. İyi. Hadi o zaman bu nikahı sen kıy. Gerçekten mi hocam? Gerçek. Bu nikahı sen kıyacaksın. Hadi. Allah razı olsun hocam. Hı. Hı. Hocam. Lütfen Hı. siz kıyın nikahımızı. Ya. Olur mu gençler? Ben tabii ki buradayım. Ben icabet edeceğim nikah. Bakalım icabet mi kıyısın? O bizim öğrencimiz. Bakalım bilgileri doğru mu değil mi değil mi? Hadi gel. Söylesin. Sana ne oluyor acaba? Söylesin. Geç öyle. Efendim gelin siz böyle. Siz de geçin böyle ben Böyle ricam. Sen icabı. geç. Yap, yap, yap. gel. <laughs> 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 Ay yakından durayım diye. Şimdi kıymetli kardeşlerim, <laughs> <laughs> nikah kıymak. Şu arkası buradan arkası olmadı. Tamam beyefendi ben şey yaptım Allah razı olsun. Şimdi din kardeşlerim. Şimdi imam nikah nasıl kıyılır? Yeni nikahdaki asıl önemli olan konu iki tarafında rızasının olmasıdır. Aferin lan Hici abi. Ak yanlış yapmamışız. Ulan bu çocuk harbiden ne biler ya bir şey. Bak bize de yanlış yaptırmadı. Helal olsun sana abi. Ulan <laughs> bu Hici abi var ya harbiden ...debiden... <laughs> Yapma şunu Yapma şunu ya. <laughs>